Grafiğe göre A O uzaklığı sekiz birimdir. B O uzunluğu da altı birimdir. Şimdi burada bir üçgen oluşturarak benzerlikten yola çıkacağız. C noktasının koordinatları dörde on iki olabileceği gibi on ikiye dört de olabilir. Eksenler uzaklığı dediği için kesin bir şey söylemiyor. Dolayısıyla burada her iki durumu da inceleyelim. Eğer dörde on iki durumu varsa burası dört birim, burası on iki birim yapacaktır. Benzerlik uyguladığımızda sekizin on ikiye oranı eşittir A bölü on ikiden A değerini sekiz olarak buluruz. Diğer durumda ise burası on iki, burası dört birim olacaktır. Yeni durumda sekizin yirmiye oranı eşittir A bölü dört olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan da A'nın değerini sekiz bölü beş olarak bulabiliriz. Her iki değeri topladığımız zaman cevabımız kırk sekiz bölü beş olur. Yani doğru cevap A seçeneğidir.